We sure a long way from the Big Easy.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area. Got it?
Birlikte mi?
What has Victor gotten us into?
Birlikte.
Ha, Flank'ten bahsediyordum.
Our adversaries got
Niye garip garip gülüyorsun ya? O malum şey bende.
O malum şey.
Hilkat attım o malum şeye. Pompalar mıyız?
Capture now.
Heal artık be.
Vallahi bastım.
Oha, bu portal açık değil.
Gambit coming back for more.
They captured the mission area!
Çok uzak ya bizim olduğumuz yer.
We better retreat. We need to disappear.
Bekle Neco, gitme. Gitme gitme. Çocuğu rahat bırak.
Mala bir bak hele.
This ain't your game.
O malum şey, o malum şey.
Loki canla kaçtı benden.
They hitting real hard. Gambit got your double down.
Magic 1.
Us against the world!
Buna ne atıyordum ben? Hilkat EF mi atıyordum?
FF.
Control seized!
Double down. I am Asgard's might. Now you do the same for me, will you? Gambit never fall!
Aynı anda ulti açmış gibi olduk ama. O malum şeyi dövüyorum. Tokat manyağı.
They hitting real hard.
You get a weapon! You get a weapon! You get a weapon!
Now you do the same for me, we?
Ya bana niye vuruyorsun kanka?
Oo, yarrağı yediğimiz andı.
Magic ulti bana attı.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Ain't ready for Rogue to be a widow. Not yet.
Hey yo.
Control lost! Their team's capture progress has passed the halfway point.
What the scratch?
We need to disappear. Now I see them.
I seem to be unprotected. Gambit got your back.
Control seized!
Nasıl ölmedin ya?
Scales always balance in the end.
Ha? Bravo.
Lucky draw.
<laughs> Bravo.
Ben ya 50 saattir lavuğu kovalıyorum.
I am vulnerable. Just the boost I need.
Anyone willing to help?
Oo, scrambling timing oldu.
I am Asgard's might! Ain't ready for Rogue to be a widow. Not yet.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
No worries. I've got your back.
Bundan geliyorlar. Daha gelemediler. God damn. Look at that. You got me live.
Ama da Brande.
Damn. Neco direkt combo ile point'i alıyoruz ulti kombosuyla.
Harbi mi diyorsun lan?
Harbi diyorum.
Time to see if your boy Gambit can steal us a win.
Ben sadece cooldown'ların üstüme alıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum şu an.
30 seconds before you attack. Get ready.
Adamlar zaten kamerayı 360 durmadan flicklemekten başları dönmüştür.
I thought I heard thunder. A shame you cannot behold my glory.
Bir senle bir benle uğraşmaktan.
But you can hear my mighty mallet as it strikes. In my line of work, the sound of a hammer usually signals a final judgment.
Ha, ben senden hızlı olduğum için ben senin için olay yaratıyorum ortaya. Başka bir şey yapmıyorum.
As it does in mine.
Think shift'ini de atıyor.
Now, listen well as
Adam shift'ini de kullanıyor.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Mjolnir sentences our foes to their fate.
Ölmezsem geri giriyorum.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Bunny hop vakti. Zong, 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 hoppa.
Today we fight as allies. Do not give me reason to alter that judgment.
Neco hazır mıyız oğlum?
Evet, let the devil out ses alıyor.
Hazır mıyız? Sal da öyle diyeceğim.
Beni bütün takım aldığına emin ol da.
Looks like the mission area is yours to capture now.
I'm on an extra layer of armor. Now you do the same for me. Magneto showing the kids how it's done.
The mission area is yours.
<laughs> Ruthless is mercy.
Every win counts, even the little ones.
Enemy located.
Our enemies are near. I can feel them.
Ne diyor?
Much better.
Hı. Emir'e atıyordum ilk.
Oh.
Legendary oldum ben.
Can't keep this Cajun down for long.
Control lost.
Öf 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 öf.
You mess with the wrong Cajun.
Aa, you mess with the wrong guy bro.
Now you do the same for me. Magneto showing the kids how it's done.
Benim 13 kill'imin 13'ü de final olabilir bu arada ya. Şu an öyle bir şey fark ettim.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Clearly you needed some help.
Şu an değil. Artık değil. Tony Stark bunu bir mağarada yapabildi.
Gambit got your back.
Anyone willing to help?
They hitting real hard.
Hey, what the fuck about me? Yapacak.
Ooh, wait, that hit the spot.
The area's almost yours.
Ultim var.
Gerek yok, takımları ölü.
Gerek.
Gambit got your back.
Son fight'ta atabilirsin.
I saw.
Aa, çok kızdırdım.
Shinhan Chang Chong.
Çok kızdırdım lavuğu.
Truly your best.
Gerek kalmadı Neco'm gerçekten. Atabilir misin yani aslında?
Gambit asla foldlamaz bro. Ben sana onu söyleyeyim. Gambit'ta fold işi yoktur kuzen.
Yeah.
Yeah.